Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size nefis bir kakaolu ve muzlu kek tarifim var. Kekte yumurta kullanmadım ve gördüğünüz gibi tencerede nemli bir şekilde pişirdim. Şimdi yapımına geçelim. İki tane orta boy muz kullanıyoruz. Çok küçük muzlarınız varsa üç tane de koyabilirsiniz. Kekimize az şeker koyacağımız için tatsız olmasın. Muz ve şeker birbirini dengelesin. Muzları güzelce çabuk da çekmek, püre yapmak için dilimledim. Eğer makineniz yoksa iyice ezerek de bu, e, bu keki yapabilirsiniz. Şimdi rondodan geçiriyorum. Öncelikle bir görün, iyi bir püre yapalım. Ondan sonra diğer malzemeleri ilave edelim. seksen mililitre yani bir çay bardağından biraz eksik toz şeker ilave ettim. Ve aynı miktarda seksen mililitre sıvı yağ koyuyorum. Keki şekersiz yapmak isterseniz eğer hurma özü, karadut özü gibi ya da pekmez gibi o sağlıklı ürünlerden de ekleyebilirsiniz. Şimdi üç malzemeyi birlikte çekiyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir muz püresi elde ettik. Şimdi diğer malzemeleri yani kuru malzemeleri ilave edeceğim. Kuru malzemeleri eleyeceğim kekin daha güzel olması için. Bir kap yani iki yüz elli mililitre un, iki yemek kaşığı kakao koyuyorum. Çok tepeleme olmasın kakao. Bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı kadar karbonat, bir paket de vanilya ilave ettim. Çok minik birkaç tutam da tuz koydum. Tuz her zaman, e, tatlılarda kakaonun lezzetini daha ön plana çıkarıyor. Bir de dediğim gibi çok fazla tepeli doldurmayın kakaoyu. Şimdi karıştıracağım. Öncelikle biraz koyu olacak kıvamı. Çok az su ya da süt koyabilirsiniz. Onu ekleyerek açacağım biraz daha. Onu da göstermiş olayım size. Güzelce karıştırdım. Ve şimdi şöyle toplamda yarım çay bardağına yakın su koydum ben. Kekin kıvamı kullanacağımız muza göre değişebiliyor. Ondan dolayı dediğim gibi koyu olursa şöyle az az su ilave ederek ya da süt ilave ederek tam bu gördüğünüz kıvamda lütfen hazırlayın. Biraz ceviz ilave edeceğim. Çok yakışır. Fakat siz biraz daha küçültün cevizi. Ben dişe gelsin istedim. Yalnız dilimlerken tabii, e, bıçağın cevize gelen yerlerini düzgün kesemedim. Daha ince şöyle çekerek de koyabilirsiniz.
Dikdörtgen bir baton kalıbı yağlıyorum. Yuvarlak borcamda da sonuçta tencerede pişecek. Her şekil kapta pişebilir. Isıya dayanıklı olan bütün kaplarda pişebilir. Seramikte. Nasıl isterseniz o kaba koyun. Şimdi üzerine biraz damla çikolata koyuyorum. File badem vardı bende. Onlar da damla çikolatanın yanında elime geldi. Kullanmak istedim. O da güzel yakışır görüntü olarak da. Şimdi tencereye koydum. Su kaynattım zamandan istifade etmek için. Yoksa direkt oda ısısında suyu kaynatarak da e, koyarak da devam edebilirsiniz. Kaynamış suyu şöyle üç parmak kadar koyuyorum. Yarıya yakın. Suyun kaynadığını görünce altını kısın ve kapağını kapatın. Kapağına eğer bir mutfak bezi sararsanız çok daha iyi olur. Bütün bu şu anda sildiğim buharı o emer, keke damlacıklar düşmez. Ben bu tencerede başlamış bulundum. Ee, onu sardığım zaman kekime değdi. O yüzden aralıklı olarak şöyle on dakikada on beş dakikada bir kapağı bir kuruttum ben. Ve toplamda kırk beş dakika kadar kısık ateşte pişti kekim. Şimdi göreceksiniz. Tertemiz. Üzerine damla çikolata serptiğim için, e, bir kürdan ya da çatal batırdığınızda aklınızda olsun. Üstteki damla çikolata onu ıslatabilir. Önemli olan içinin kuruluğu. kırk beş dakikada rahatlıkla pişiyor. Olsun elli elli beş dakika kalıbınızın durumuna göre. Siz eğer daha derin dökerseniz süre daha çok uzayacaktır. Daha ince bir kalıba dökerseniz daha kısa sürede pişireceksiniz. Gördüğünüz gibi kekimiz hazır, misler gibi oldu. Soğuttum onu. Bu ayrıca bir ıslak kek kategorisinde sayılabilir. Nemli pişti ve muzlu ya. Bayağı böyle ıslak nemli bir dokusu var. Şimdi kestiğimde göreceksiniz. Altına yağlı kağıt da serebilirdim. Ama tencere kekleri nemli piştiği için, hani kaynayan suyun içinde bir sıkıntı doğmuyor. Rahatça çıkarılabiliyorlar. Sadece güzelce yağlayın lütfen. İsterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Çevirmesi daha kolay olacaktır. Bu kek bildiğiniz ıslak kek kıvamında ya da pasta kıvamında çok yumuşak bir kek oldu. Sürekli takipçilerim bilir, tencerede, tavada keklerimi, pastalarımı çok severim, çok da sık yaparım.
Şimdi soğudu. Güzelce soğutun lütfen dilimlemeden önce. İlk dilimi dediğim gibi iri cevizler böldü. Onu şöyle kenara aldım. Şimdi ikinciyi deniyorum. <laughs> Çok iri bırakmışım dişe güzel gelsin diye. Bu püf noktalarını sizinle paylaşmak istiyorum ki nasıl tercih ederseniz öyle pişirin. Cevizi daha biraz daha inceltin. Bakın kıvamına. Gerçekten ıslak kek ya da pastadan hiçbir farkı yok bu kekimizin. İnşallah beğenirsiniz ve ayrıca yumurta alerjisi olanlar için de güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. O zaman paylaştığım tüm tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Kanalımda şekersiz, yağsız, unsuz tarifler olduğu gibi kefirler, yoğurtlar gibi sağlıklı tarifler ve normal herkesin yapabileceği ve yiyebileceği tarifler de var. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.